Risa nurla iştigalin ölümden başka her belaya, hastalıklara bir ilaç olduğu gibi dehşetli ölümü de cennetin kapısı gösterip ehli imanı heyecanla şevke getiriyor. Bir de okuyayım. Nurla iştigalin ölümden başka her belaya, hastalıklara bir ilaç olduğu gibi dehşet, dehşetli ölümü de cennetin kapısı gösterip ehli imanı heyecanla şevke getiriyor. Bununla alakalı Ustad şöyle diyor. iki yüz altmışa bakayım. Heh, evet doğru. Tebrik ederiz. Halimi soranlara dedim ki, ustada bak, kendimize de şey yapalım. Halimi soranlara dedim ki, okuyayım, bu değil benim okumak istediğim. Hem nazar hem ervah-ı gayri tayyibe, kimin ihtiyacı var ki Allah bunu okutturuyor bilmiyorum. Bu planda yoktu. Hem nazar, gözden çıkan şua, Allah Resulü mezarlığı göstermiş. Burada ölenlerin yarısı diyor gözle öldü. Esbab noktasında. Hem nazar hem ervah-ı gayri tayyibe cihetinden başıma gelen bir musibet. Ervah-ı gayri tayyibe, ervah-ı aliye değil, rahmet ilahi ile on adetten bire indi, dokuzu nimet oldu. Ba, kalan, baki kalan birisi de dokuz menfaati oldu. Ustad diyor ki, sıkıntı bana da sirayet etti. Kaçtı?
Abi Kastamonu iki yüz kırk dokuz.
iki yüz kırk dokuz, iki yüz kırk iki diye hatırlıyoruz. iki yüz kırk dokuz.
İkincisi.
İkincisi, heh, doğru. Aferin İbrahim. Bu, bu çok önemli. Bu günlerde herkes sıkıntıdan şekva ediyor. Var mı yok mu? Var. Gözünüzü kapatın, adam seçmeden on tane bulun. Dokuzu rahatsız. Değil? Seçmeden. Bu günlerde herkes sıkıntıdan şekva ediyor. Adeta manevi havanın bozukluğundan maddi ve umumi bir sıkıntı hastalığını vermiş. Hatta bana da bir gün sirayet etti. Yani geçiyor. İnsanların e, mesela düşünürken yaydığı dalga, Kalbindeki muhabbet ve adavetten çıkan dalga, ruhsal yapı, e nasıl ki vücut teri, vücut ısısı dışarıya çıkmıyor mu? İnsanın da bu haletleri dışarıya yansıyor. Bunu Kastamonu altmış altıda söylüyor. Yayıyor, yayıyor, yayıyor. O yayıyor, o yayıyor. Hatta bunu fizik olarak üniversite imtihanında NASA'nın çektiği fotoğraf görmüştüm. İstanbul, hasreten İstanbul ve Ankara'nın üzerinde o belirli noktalarda çocukların, gençlerin imtihana girdiği yerlerde fotoğrafla kırmızı gözüküyor. Beyin dalgaları galiba kırmızı gözüküyor. İnanın o fotoğrafı gördüm. Zaten e, bu mecaz değil. altmış altıncı sayfada söylüyor. Kastamonu'da yaymış olduğu dalgalar piyasaya sürülüyor. Onu teneffüs eden adam içeriye alıyor. Hatta bana da bir gün sirayet etti. Bizim her çare ne peki? Bizim her derdimize ilaç olan Risale-i Nur ile meşgul olanlarda o sıkıntı hastalığı ya yok veya pek azdır. Niye sende hastalık var veya bende var? Niye sende şevk yok? Niye bende şevk yok? Sebebi, hatta bana da bir gün sirayet etti. Sirayet şu. Ecdadın camisine gidin. Ne hissedersiniz? Cumhuriyet döneminde yapılan camiye gidin. Ne verirsen eliyle o gelir seninle diye haram helal denmeden alınan parayla yapılan binaya girin. Neler hissediyorsunuz? Veya daha yakın. Yatak odanıza gidin. Neyse, nasıl bir şey hava var? E, kitap okudun salona bak. Ne hissedersin? Dershaneye bak. Dershane havasına bak. Ne hissedersin? Bu da hava. Ha. Bu e, insanlardan çıkan ruhsal özelliktir. Çünkü aklın dalgası akılsız olamaz. Hayatın dalgası hayatsız olamaz. Ruhun dalgası ruhsuz olamaz diyor. Özür dilerim. Pisin kokusu gül, gül kokar mı? Pisliğin kokusu kendi cinsindendir. Gül kendi cinsinden kokar. Menekşe kendi cinsinden kokar. Bu böyledir. Akıldan dışarıya çıkan dalga akılsız olamaz. Koy bir yere. Bütün böyle nurcuların ruhundan çıkan dalga ruhsuz olamaz. Koy bir yere yığ, karıştır, onun adı şahs-ı manevidir. Onun için canlı ve ruhlu ve akıllıdır, şuurludur şahs-ı manevi. Nasıl idare ediyor bizi? Kalbine bir meylan veriyor. Aklına bir fikir koyuyor, pat diye koşuyorsun. Seni koşturan şahs-ı manevidir. Şahs-ı manevi bir anlayış, seziş, kabul iş, kabul etmek, hayali falan değildir.
Şahs-ı manevi mahluktur, realitesi var, vücut haricisidir, haricidir ve ruhludur, akıllıdır. Bak izah ediyorum. Kastamonu altmış altıda da bu ayrı bir konu da böyle bir şahs-ı manevi dersi girerseniz görürsünüz. Bakın söylüyorum. Balık kokusu kestane kokusu olmaz. Pislik kokusu gül kokmaz. Aynı bu örnek gibi. Tefekkür ederken, bak tefekkür ediyorum. Kafamdan çıkan şey aklın kullanılmasından ortaya çıkan dalgadır. Bu akılsız olamaz. Koy oraya. Kalpten çıkan maneviyat, maneviyatsız odun kötürüm olamaz. Ruhtan çıkan dalga ruhsuz olamaz. Karıştır. Onun adı şahs-ı manevidir ve atom cinsinden değildir. Düşünce atom olmadığı gibi. O şahs-ı manevi aklına, sana kalbine bir mail verir, aklına bir fikir koyar. Ya Ömer ya bugün aklıma bir fikir geldi biliyor musun? Bayağı da zevk aldım. Ha, sabahtan akşama çalışıyor. Bak. Seni çalıştıran şahs-ı manevidir. Bizim hep her şeyimizin tedbirini gören şahs-ı manevidir diyor. İştirak-ı amal-i uhreviyeden meydana gelen şahs-ı manevi, unutma ve son sözümdür bu. İhlas, sadakat, takva, hizmet, içtinab-ı kebair sırrınca altmış altı, şey, doksan altı Kastamonu. Bu sıfatlara haiz olan bir kısım şakirtler, bir avuç. Hangi sıra mazardırlar bunlar? İhlas, sadakat, tesanüt. Emirdağ bir iki yüz altmış dört. Sırrına, yani bu vasfa sahip bir kısım şakirtler ne kadar az dahi olsa manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Sebebi bunlar bir iki kişi değil. Bunların özelliği o şahs-ı manevi ile direkt temasa girdikleri için devrede şahs-ı manevi var. Onun için aklımızdan çıkan akılsız olamıyor. Efendim kalpten çıkan kalpsiz olamaz. Maneviyatsız olamaz. Ruhtan çıkan ruhsuz olamaz. Ya kokudan bile söylemiş. Ecdat demiş ki pis kokanlar, pis kok, bazısının teri pis kokuyor canım. Abi ne yapayım, yaratılış şu değil. Allah iftira etme. Ahlakını düzelt. Ahlakı ağır olan, geçimsiz olanın teri pis kokar. Düzelt ahlakını. Bak onu bile şey yapma. Abi içki içenin teri necistir. İçki içmeyenin teri mübarektir. Ustadın gül gibi kokardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı sahabe söylüyor. Resulullah buradan geçtiğini diyor. Kendisi yok. Bıraktığı kokudan anlardık diyor. Ulan köpek bile kokuyla gidiyor. Bıraktığı şey. Allah Resulü'nün kokusu ile sahabe nereye gittiğini bulurdu.
Ustad Hazretleri'nin çamaşırını abiler der ki kirletmeden verirdi. Kirli temiz hangisidir? Gül gibi kokan kirli olduğunu derdi. Çünkü sirayet etmiş ustad. İşte çıkan şey bakın, şarap içenin, içki içenin, rakı içenin, rakı kim içiyorsa teri aynı sidik gibidir. Necistir. Ne anlatmaya çalışıyorum ben buradan? İdrar, gayıttan dışarı çıkınca seni dışarıya tanıdığı gibi bizden çıkan şey nereden çıkmışsa oranın özelliğini taşıyor. Akıldan çıkan akılsız değil demek istiyorum. Kalpten çıkan kalpsiz değildir demek istiyorum. Ruhtan çıkan ruhsuz değil. Bunların yekününe e, müsbeti tabi, menfisi değil, şahs-ı manevi oluyor. İşte bizi şahs-ı manevi idare ediyor. Ama bunu bilmediğimizden dolayı ya aklıma bir fikir geldi, kalbime de bir mail geldi diyoruz. Evet, bunlar böyle. Gecemiz gündüzümüz mübarek olsun. Cenab-ı Hak e, alemi İslam'ı, ittihad-ı İslam'la güldürmeyi nasip eylesin. Nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştirsin. Ya Rabbi, Hazreti Ali'ye huzuru tam olması için ifrit huddamı nasip ettiğin gibi bize de huzuru tam olmamız için ifrit huddam nasip eyle ya Rabbi. Maddi ve manevi hastalıkların sebebi olan ervah-ı habise, mevad-i şerireleri evimizden ve etrafımızdan hak ile yeksan eylesin. Sihat ve selamete vesile olan ervah aliyeleri evimize ve etrafımıza nasip eylesin. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha selavat.